Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcu Firuze. Sevgili arkadaşlar, sizlerle olmaktan ben çok keyif alıyorum. Sizler de bu falı dinlerken umarım aynı keyfi alırsınız. Beni destekleyen, olumlu yönde yorumlar atan arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah dinleyeceğiniz fal Ağustos ayı sevgili Kova burcu arkadaşlarım için genel bir kahve falı yapmak üzere bu videoyu çekiyorum. Sevgili arkadaşlar, genel bir bakım dediğimizde eril ve dişiller dinlediğinizde lütfen kendi yaşadığınız hayat hikayenize göre kulağınıza hoş gelen kısımları baz alıp lütfen size uymayan kısımları evrene göndermenizi rica ediyorum. Bu arada kişiye özel kahve bakımı yapıyorum. Instagram adresim Firuze _yorumcunuzdan bana ulaşırsanız sizlere gün içerisinde dönüş sağlıyorum ve şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Sevgili Kova burcu arkadaşlarımın Ağustos ayı aşk, iş, genel adına niyet ediyorum. İnşallah bütünün hayrına olsun ve inşallah aydınlığa ve selamete kavuşursunuz diyerekten fincanınızı açıyorum ve niyetinizin kabulü biraz zor da olsa bu niyetiniz yerinize gelecek. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, birlikte inceleyelim gördüklerimizi. İki kişi yüz yüze gelmiş bir konuyu konuşmak üzere ama bu kişinin içerisinde yoğun bir negatif enerji var. Bir türlü sonuç alamıyorsunuz. Konuştuğunuz konuyla ilgili ilerleyemiyorsunuz. Kişi çok hüzünlü, aslında mutsuz bir enerjiye sahip. Ne yapmak istediğiyle ilgili tam olarak net bir bilgisi yok bu kişinin. Ama üzerinde bir murat var, at, bir kısmeti var, beklediği parayla ilgili. Bu parayla ilgili olan sorununu evvel Allah'ın izniyle Ağustos'un ikinci haftası çözecek olarak gözüküyor. Ve aranızdaki iklem, aranızdaki problem size sıkıntı veren bir durumu aydınlatmak üzere tekrar tekrar iletişimler kurulacak ve arkanız aydınlık ve ferahlayacaksınız bu maddi konuyla ilgili gelen sıkıntıyı çözdükten sonra. Şimdi gelelim genel bir yoruma. Çok içine dönmüş ve her şeyi fazlasıyla düşünüyorsun. Yani düşüncelerine o kadar çok yoğunlaşmışsın ki geleceğinle ilgili, aileyle ilgili, daha çok kendinle ilgili her konuda kaygı yaşıyorsun. Bu dönem her şeyi ölçüp tartmak için bazen bir sessizlik, bir sakinlik adına kendin için bir şeyler yapmak isteyeceksin. O kadar çok içine dönmüşsün ki bu dönem ölçerken, tartarken ve ani kararlar alma ve bazı kararlar vereceksin. Duan var, çok dua ediyorsun. Duanın üzerinde gözyaşı var. Biraz daha beklemen gerektiğini, Ağustos'un ikinci haftası iyi geçecek, daha da iyi hissedeceğin bir süreç olacağını sana müjdelemek isterim sevgili Kova arkadaşım.
Bir ortaklık bitecek. Bu ortaklık iki kişilik bir ortaklık. Ya da bir iş yapacaksınız, iki kişi de yapabilirsiniz. Ama daha yoğun olarak hissettiğim uzun boylu, hafif toplu, kumral bir erkek. Bir ortaklığın bitecek. Bu ortaklık ihanet üzerine, daha çok menfaat üzerine kurulmuş bir ortaklıkmış ama bu ortaklık bitecek. Sen çok fazla üzülmeyeceksin çünkü sen mantık yapan, zekana güvenen ve bu ortaklığın içerisinde dönen bazı dolaplardan haberdar olmuşsun. M harfinde, A harfinde ve T harfinde olarak yansıdı. Hemen şurada görürsünüz ki hafif biraz toplu, yüzü dolgun bir kişi bu. Bunu hayatınızdan çıkartacaksınız. Yeni bir ortaklık. 3 kişi oturup 1, 2, 3 kişi oturuyorsunuz. Bu işle ilgili nasıl bir adım atarım, nasıl bir atılım yaparım, nasıl bir başlangıç yaparım? Fikri veren siz, sürekli üreten siz, yanınızdakiler de sizin bu düşüncenizi onaylayacak. A harfinde, L harfinde ve E harfinde olan kişiler, bunlar soy isminde de olabilir. Burada asıl dönüm noktası sizin için burada başlayacak. Hayırlı bir imzalar atılacak ve sonrası bu imza deniz aşırı ya da bulunduğunuz yerden daha farklı bir yerde olacak. Çünkü sizin işiniz aktif olacak. Yani koşturmacalı bir iş için bir imza atılacak. Allah da utandırmasın. Size geçmişten bir insan, belki sizin iyi niyetinizi, merhametinizi, iyiliğinizi kullanmış bir erkek enerjisi. Erkekler dinliyorsa bu sizin işinizle alakalı, bayanlar dinliyorsa da bu bulunduğunuz daha önce hakkınızı yendiği bir konuyla alakalı olabilir. Size gelecek bir para isteme, ajitasyon yapma, iyi değilim, sıkıntıdayım, herhangi bir böyle alengulen, yani böyle bir entrikayla size yaklaşacak. Ama bu iyi niyetine inanmayın. Paranızla ilgili büyük bir sorun yaşayabilirsiniz sevgili kova arkadaşlarım. Ağustos ayı biraz uyarılar veriyor. Tedbirli olun. Biraz daha temkinli olun. Siz zaten mantık insanısınız ama çevrenizdekiler çok kurnaz. Çevrenizde sürekli lafınız, sözünüz yapılıyor. Sürekli hakkınızda konuşuluyor. Siz herkese bir pay vermek istiyorsunuz ama bazen de kulaklarınızı tıkıyorsunuz ama bir yerde bir patlama yaşayacaksınız. Ağustos'un 15'inde 21'inde olabilir bu patlama. Çok otokontrol, yani sürekli kendinizi dengeye almak istiyorsunuz ama diyorsunuz ki yani bu kadarı da yeter. Bu kadar laf, bu kadar söz, bu kadar nankörlük, bu kadar iyi niyeti kullanmak yeter diye masaya bir yumruk vuracaksınız sevgili kova arkadaşım. Lütfen böyle bir durum yaşandığında enerjim kimle tuttuysa yazarsa çok sevinirim. Zaten bu sorunlar 1-2 aydır da çok mevcutmuş. Sizde bir negatif enerji de yaratmış, kafa karışıklığı da yaratmış. Sizler böyle bir durumda karşı karşıya kaldığınızda çevreniz bir çekilecek kenara. Çünkü haklısınız davanızda. Davası olan, haber bekleyen yaklaşık 3 rakamı belirlenmiş. Bu 3 ay öncesi, 3 yıl öncesi sürekli davası devam eden arkadaşım.
Parayla sonuçlanacak, biraz sıkıntı yaratacak. Belki endişeleniyorsun, kaygılanıyorsun bu konuyla ilgili. Allah'ın takdiri, Allah'ın ilahisi senden yana. Sadece bunun için çok dualar topluyorsun. Bunun için çok dualar ediyorsun. Hakkımı istiyorum, hakkım yendi. Çünkü arada ciddi bir hak meselesi var. Bu S harfi ve E harfinden bir haber alacaksın bu konuyla ilgili. Ama gerçekten seni zora sokan ve seni senden alan, çalan saatlerinin hakkı gerçekten sana dönülecek sevgili kova arkadaşım. Ağustos'un ilk haftası aniden gelen ve beklenmeyen bir olay. Yani şöyle düşünelim, bu beklenmeyen olay daha çok partnerinizle ilgili. Bakın kendisi böyle bir gizem havasında. Partneriniz gizem havasında. Bununla ilgili ayrılmaya neden olabilir. Beklenmedik bir olay çünkü ayrılmaya neden olabilir. Olaydaki karmaşalık ve karşı tarafın bundaki rolü sizi çok etkileyecek, rahatsız edecek. Ona karşı bir şüpheniz var. Biraz bir gözlemliyorsunuz. Hal ve hareketlerinde sanırım bir değişiklik var. Çünkü o size bakıyor, siz ondan biraz uzaklaşmışsınız ama şu an onu bir gözlemliyorsunuz bu çelişkili hareketlerine. Bu çelişkili hareketleri sizi çok rahatsız edecek. Bu durumda konuşmak ve şüphelerinizi kısa süre içerisinde bile olsa zihninizi meşgul etmiş olsa da ilişkinizle ilgili bir konuşma yapacaksınız. Biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü ona iyimser, merhametli yaklaşıyorsunuz, sevgi ve muhabbetli ama şu son dönemki gizemlilikleri biraz sizde şüphe yarattığı için de rolü sizi çok rahatsız edecek. Yani zihnin sürekli meşgul, ilişkinle ilgili ciddi bir durum senin için. Zorluklar yaratabilir bu durum. Hemen çözmek adına daha sakin kalırsan Allah'ın izniyle bu durumu ortadan kaldıracaksın. Ama karşı tarafın bir miktar eline para geçecek. Sevgilisi olup geleceğe adım atmak adına konuşulup da bazı konular askıda kalınmış olan arkadaşım. Senle enerjim tuttu. Tepende yüzük var. Bu kişi bir miktar para aslında kenara koymuş ama zor gün demiş ya da farklı bir şey için ayırmış ya da aranızda nasıl bir muhabbet geçtiyse bu kişi bu durum için parası hazır. Bazı şeyleri oturup bir konuşuyorsunuz. Paralar eline de gelmeye başlayacak. İşiyle ilgili ciddi bir sıkıntı yaşamış. Yolları çok kapanmış bir dönem. Ama bu kişinin üzerinde çok büyük bir nazar var. Kendini de iç gözlemeye almış. Yani sürekli içini sorgulamaya almış ve çoğu zaman harekete geçme konusunda bocalama yaşamış. Arasındaki ve aile arasındaki sorunları çözecek ve beklediği para da elinde zaten vardı ama bu paralarla ilgili de olumlu yönde gelişmeler yaşayacak ve ileriye yönelik adımlar atmak adına güzel bir konuşma yapacaksınız. Ama bu konuşma genelde çok yakından sizinle ilgilenen kişiler de şahit olacak. Güzel bir karar alacaksınız sevgili kova arkadaşlarım.
Size daha öncesi bu dönem mesela Mayıs, Haziran, Temmuz, bu önümüzdeki 3 ay sizin için çok sıkıntılıydı. İlişkiler açısından biraz bocalamalar yaşamıştınız. Bu kişi ateş grubundan, yükselenini bana sorarsanız su grubu yoğun olarak hissettim. Ve bu kişiyle ileriye adım atma konusunda başınızda kısmeti var çünkü. Bir de küçük kaplumbağa. Küçük bir kaplumbağa, çok küçük ama küçük bir kaplumbağa, Allah utandırmasın. Bu yüzükler takılıp ileriye yönelik adımlar atılacak. Aradaki mevzular da Allah'ın izniyle çözülecek inşallah. İş ve kariyer konusunda son birkaç haftadır size çok ağır gelen durumlar olmuş. Yani bayağı bazı durumlar size çok ağır gelmiş. Ben böyle biraz renkli bir tabak kullanmak istedim. Sonuçta telveler her zaman rehberimizdir. Duru görü hissiyatımla yorumluyorum. Duru görü hissiyatımla gördüklerimi sizlere hemen anlatacağım. Sevgili kova arkadaşım. Şöyle birlikte bir bakalım. M harfinde ve E harfinde bayan arkadaşım dinliyorsan haberim var. Çok güzel bir haberim var. Gelinliğin var ama gelinliğin çok karartılı çıktı. İçin çok daralıyor. Çok sıkılmışsın. Bir konuyu kendine çok dert etmişsin ama Allah'ın izniyle inşallah Ağustos 20 olarak yoğun hissettiğim Ağustos 20'sinde bu içsel sıkıntın, geçmişteki sıkıntıların bayağı bir birikmiş, toksik bir enerji var üzerinde. Ama bununla ilgili güzel bir adım, güzel bir haber, güzel bir gelişme yaşanacak sevgili arkadaşım. Dediğim gibi iş ve kariyer konusunda son bir iki hafta öncesine gidelim ya da bir yıl öncesine gidelim, 2 yıl öncesine gidelim. Size çok ağır gelen durumlar olmuş. Yani çok ciddi sıkıntılar yaşamışsınız. İşinizi yapamamışsınız. Bazı durumlar çok engel olmuş. Sağlığınız engel olmuş. <clears throat> Çevrenizdeki insanlar engel olmuş. Yani birden değil birden çok iş başarmaya çalışıyorsunuz ve başardığınız işlerin de hep arkasında gözler ve nazarlar. Bakın o kadar sıkıntılısınız ki başınızda kara bulutlar dolanmış resmen. Yurt dışıyla bağlantısı olan arkadaşlarım aksilik yaşamış. Bulunduğu yerde olan arkadaşlarım aksilik yaşamış ve boğulmuşsunuz, bunalmışsınız. C ve A harfinde ve L harfinde arkadaşım. Bunalmışsın, daralmışsın, sıkılmışsın, haklısın. Adının ve soy isminde de olabilir bu harfler. Ama o karanlık, <laughs> ama o kara bulutlar evvel Allah'ın izniyle dağılmak üzere sana olumlu yönde güzel fırsatlarla gelecek. Engel olan insanlar olmuş. Sen zaten bunu az çok çevrende de gözlemleyip fark ediyorsun. Bazı şeyleri hayatında dengeye almak adına bir dönem işle ilgili yaşadığın kayıp, maddi kayıp, deneyimlerindeki kayıplar 2-3 kişi bir konuşmayla beraber sana gelecek aile ve akraba ya da kan bağından olabilir. Bu işle ilgili sana bir destek gelecek, bir de maddi konuyla ilgili destek gelecek. Senin soy ismin ya da atalarından bağımlı kalmış, düğümlü kalmış bir işin çözülecek. Asıl sana fırsat buradan gelecek ama Bunun önünü büyük bir engel teşkil ediyor. Bu engel nazar engeli ya da kişinin hasetliği, fesatlığı da olabilir sevgili kova arkadaşım. Evvel Allah'ın izniyle zaten yıldızımız bir dönem çok düşüktü. Yıldızınızda yükseklik ve yıldızınızda başarı gösteriyor. Yolunuz açık. 3 kişi konuşma yapıyor, yapıyor, netice alamıyor. Bir sürekli laflar, sözler tepesinde. Ama bu kişinin ruhu çok daralmış. Buna dış etkenler çok fayda olmuş. Sanki üzerinde bir sihir, üzerine yapılan bir işlem olduğunu, yani benim işlerim bu kadar aksi gidiyor, bu aksiliklerin sebebi nedir diye soran ve sürekli bunun enerjisinde olan arkadaşımla enerjim tuttu. Düşündüklerinden ziyade hafif gözlüklü, saçlar böyle yukarıdan omuzlara kadar bir negatif enerjiye maruz kalmışsın. Yüzü düz bir arkadaşım. U harfinde, H harfinde olan bir arkadaşım, adım ve soyadında olabilir. Hanene iki tane kısmet geliyor. Hanen neşeleniyor. Hanende bir balık, kocaman bir balık, göz aydınlığı var. Bu göz aydınlığı seni çok mutlu edecek ve sonra deniz aşırı ya da çok istediğin böyle bir orman içerisinde gibi bir yer. Yani burası sana kamp gibi olabilir ya da tatil gibi olabilir ya da bir köy olabilir ama buranın enerjisi, doğası sana çok iyi gelecek olarak söyleyebilirim. Allah'ın izniyle sadece enerjini dengede tut. Çünkü enerji dileklerin gerçekleşmesi, işinin de olan her şeyini etkiler. Bu yıldız düşüklüğü çok farklı bir düşüncedir arkadaşlar. Düştüğü zaman özel hayatınıza bile birçok sıkıntı yaratabilir. Bir kız bir erkek evladı olan, çocuklarla ilgili sorun yaşayan bir aile, bir sıkıntı mevcut hanede, bir şeyi çözemiyorsunuz. Tartışarak soğuk bir enerjiyle konuşmalar yaşanıyor. Ama bununla ilgili o genç çocuğa beklediği bir haber var. Bu haber yurt dışı olabilir, okuluyla ilgilidir. Ya ona büyük bir sıkıntı vermiş ama bir başarı gözüküyor. Bu çocuk çok başarılı ve çok duygusal bir çocuk. Ama Allah'ın izniyle yolu, bahtı, şansı açık ve siz bununla beraber çok keyifleneceksiniz ve ona daha da büyük bir destek olacaksınız. Bu kişi istediği yere gidiyor olarak yansıdı. Ağustos ayı daha fırsatlar, daha şanslar olarak gözüküyor sevgili kova arkadaşlarım. Modunuzu düşürmeyin. Modunuzu düşüren insanlar var. Dediğim gibi modunuzu düşürmeyin. Hakkınızı alacağınız ve hakkınızı aldıktan sonra da yapacağınız birkaç işler var. Bu işler yeni iş hayatında ve yeni iş kurmuş olan arkadaşım, geçmişe sürekli takılıyorsun, gözyaşı akıtıyorsun, sürekli bir şeyler yapıyorsun. Ama bunlar için sen çok iyi bir yol çizmişsin, net kararlar almışsın. İyi niyetimi artık kimse kullanamayacak desen de o iyi niyetinden ziyade hayır demeyi biraz bilmelisin sevgili kova arkadaşım. Çok çabuk inanıyorsun, çok çabuk güveniyorsun. Tilki gibi bir kişi. Sürekli etrafında tilkilik, cambazlık, kurnazlık peşinde. Şöyle bakın, kuyruğu uzamış ama siz bu kuyruğunu alt edeceksiniz bu kişinin.
Aslında bu kişi sizin ne kadar akıllı olduğunuzu, ne kadar nerede, ne zaman ne yapacağınızı bilmiyor ama siz bunun kuyruğundan tutup atacaksınız. Fırlatıp hanenizden dışarı atacaksınız. Hanede çok göz var, hanede çok nazar var. Aldıklarınız konuşuluyor, yaptıklarınız konuşuluyor, yediğiniz, gezmeniz, içmeniz konuşuluyor. Ne kadar nazar toplamışsınız arkadaşlar. Böyle bir kıskançlık, bir hasetlik. Biri var, bir kadın. Kapalı bir kadın sürekli arkandan konuşuyor, yüzüne farklı konuşuyor. Evine girip ekmeğini yiyip seninle beraber oturup ağlayan, belki sohbet eden ama bu kişiden bir can sıkıntısı yaşayacaksın. Canın çok sıkılacak. Hafif toplu, 1.70 ortalama, 1.70 belki de 1.65 boylarda. Koyu koyu esmer, yani koyu tenli olarak yansımış ya da buğday tenli de olabilir. Bundan bir haber alacaksın ama bu nedense içten içe, yani bunu çok belli etmiyor. Çok profesyonel bir hasetliği var. Hani bazıları vardır belli eder ya mimikleriyle. Bu çok hiçbir şeyini belli etmiyor. Bir kişi var bakın arkadaşlar. Çok mutsuz, kafası öne eğilmiş, sarışın, böyle uzun saçları olan ya da kumraldır, renk attırmıştır öyle söyleyeyim. Bir bebek için mi dua ediyor? Bir hastalığı, bir rahatsızlığı var. Çok zarif, narif bir kişi. Haneye bebek haberi geliyor. Haneye bebek haberi geldikten sonra sanırım bir adaletle mi işi var, bir hukukla mı ya da kendisi mi bu işle uğraşıyor? Ama bu inşallah Allah'ın izniyle haberden sonra diğer sıkıntı yaratan durumlarda da çözülmeler var. Şuradan bakın, iki tane kişiden haber gelecek. Ama bu mutsuz, çok üzgün, kafasını sürekli bir şeyler karıştırıyor. Allah yardımcısı olsun inşallah. Bekar olan bir arkadaşım. Tabii ki kovaların çoğu bekar, çoğu evli, evliliklerinde sıkıntı, evliliklerinde problem, ayrılık kararı alan, bu durumu yaşayanlar da var. Haklısınız, biraz bunaldınız, biraz daraldınız ama bunlarla ilgili sadece deneyimler olması gerekiyordu, yaşamanız gerekiyordu. Hani bunlar olacaktı ki burada kıymetler bilinsin. Onlara fazla kafanızı takmayın. İletişimsizlikler toparlanacak. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bekar olan arkadaşım, Allah'ın izniyle sen ruh eşini pozitif enerjinle çağırıyorsun. Aslında şöyle bir bakıyorsun, kendinden çok eminsin. Çok iddialısın. Çok iddialı olduğun yönlerin var. Gerçekten kendin ve ailen içinde birçok fedakarlık yapmışsın. Vaktim geldi artık yuva kurayım diyorsun ve Allah'ın izniyle bu yuvana Allah da izin verirse inşallah katılacağın çok güzel bir davette. Bakın davetler var arkadaşlar. Fırsatlar, şanslar bu davetler için her zaman vardır. Katılın. Gitmek istemiyorsunuz, eğlenmek istemiyorsunuz ama ikili bir rakam ve yedili rakam Kova burcu arkadaşlarımın şansı olsun Ağustos ayında. Bekarlar gittiğiniz yerde enerjiniz de dediğim gibi yıldızınız da çok yükseleceği için parlayacaksınız. Yani enerjileri kendinize çekeceksiniz, göz kamaştıracaksınız.
Tutkulu günler bekliyor sizi. Heyecanla geçecek. Gözünüzü bir dört açın. Gözünüzü bir dört açın. Geçmişin hüznünü bırakın arkadaşlar. Geçmişi bir bırakın. Gözünüzü dört açarsanız bakın 4 rakamı S harfinde, E harfinde, S, E harfinde ve U harfi yanında belirlenmiş. 7 rakamı sizin için şanslı dedim ya, 7'ye de bakın, çok güzel haberler olacak. Haneye göz aydınlıkları, muratlar var. Uzaktan gelenler var. Haber gönderenler var. Ama sevgili Kova burcu arkadaşım, bekar olanlar, teklifler geliyor. Belki senin istediğin gibi değil. Sana önerilerde bulunuyorlar. Belki sen istemiyorsun. Ama bu dönem artık aşk enerjisi, ruh ikizini çağırma enerjin çok yoğun olduğu için bu enerji sana gelecek. Özel birinin ilgisini çekeceksin ve tanıştırılabilirsin. Öncü olmak isteyenler var. İki kişi olarak belirlendi. Birinin çocuğu var ama bunlar çocuklu bir aile ve aileye kol kanat gerdiğin, seni konuşuyorlar. Aileye kol kanat gelen, hamarat, becerikli, sürekli seni biri gittiği ortamlarda takdir ediyor ve övüyor. Yani çok güçlü bir karaktersin. Bu karakterliğin her zaman insanların tarafından böyle bir hayranlık uyandırıyor ve çok da nazar alıyorsun. Haklısın, herkes her şeyini konuşmaz, çok ketum ve gizemlisin ama senin iyiliğini düşünen de böyle bir iki kişilik bir aile ama birinin çocuğu var. Önerilere dikkate al derim. Çünkü bekarlar için çok güzel bir aşk, fırsat kapıda ve nasibinde, kısmetin ayağında. Okulu bitiren ve uzun süredir haber bekleyen bir arkadaşım, sana Allah'ın izniyle bu haber gelecek. Bu haberin önü biraz sana sıkıntı yaratıyor, haklısın ama bu haber sana geliyor ve bu haberden sonra kendi mesleğinle ilgili ve gitmek istediğin yerle ilgili, çok istediğin bir başarıyla ilgili başarı ve yolun açık. Yeter ki sen bu konuda net ve dik dur, enerjini dengede tut. Allah utandırmasın. Kova burçları çok iyi bir döneme giriyor. Ağustos ayı müjdeler veriyor. Ağustos ayı sürpriz tanışmalar, ani evlilikler, ailede boşanma kararı alan, çok gözyaşı akıtan, çok dua eden ama hep bir çocuk hatırı ya da yaşlı bir annesi mi var? Bir şeyin hatırına tahammül edip alttan alıp her şeye böyle katlanan bir arkadaşım, senle de enerjim tuttu. Sen de çok haklısın. Her şeyi alttan alıyorsun ama anlaşılmıyorsun. Bunaldın, daraldın. Ama dediğim gibi bu konularda sadece ani kararlar verme. Çünkü verirsen biraz üzülürsün. Zaten sen zor karar veren bir insansın. Soğudun mu da soğarsın, sildin mi de silersin, sevdin mi de seversin. Ama Allah utandırmasın. Bu durum için sen zaten gerekli mücadeleyi yapacaksın ve sağlıklı kararı vereceksin. Ama gözler, yılanlar var. Sürekli eleştiriler, sürekli sözler, tahrikler var.
Yeter ki sen bunlara karşı avuç içlerinde senin her şey. Dualarla sen her şeyin üstesinden geleceksin. Güç istiyorsun, kazanmak istiyorsun ve faydalı olmak istiyorsun. Herkese bir şey yapmak istiyorsun ama kimse senin için bir şey yapmamış. Çok yorulmuşsun. Haklısın ama bu sürecin için Allahu Teala hakkında hayırlısı neyse onu nasip etsin. Dediğim gibi bir yüzük yarıda kalmış. Geçmiş yani bu yaklaşık Haziran ve Mayıs ayında sanırım bu yarıda kalan yüzük Allah'ın izniyle inşallah Ağustos'un sonunda Eylül'ün ilk haftası olarak müjdeliyor. Güzel adımlar var. Hafif kirli sakallı bir erkek. Kirli sakallı bir erkek, iç dünyası çok aydınlık, çok pozitif bir erkek. Sakalları biraz öne doğru böyle aşağıda ama çok uzun değil. Hafif seyrek bir saçı var. Çok düşünüyor. Çünkü arkasında dosyalar var. Arkasında böyle bir evraklar dönüyor. İş, plan, hesaplar yapıyor, kitaplar yapıyor. Bir şeyi dengelemeye çalışıyor. Gelir ve giderleri sanırım. Bunun için de bir göz aydınlığı var. Ama dediğim gibi arkadaşlar dışarıdan vesvese, şeytani düşünceleri olanlar, hane yeni evlenen çiftlerin üzerinde çok ağırlık var. Çok aşırı ağırlık almışsınız. Nazara geliyorsunuz. F harfinde bir arkadaşım haber bekliyorsun. Bu haber sana geliyor göz aydınlığıyla beraber elinde bir kuş tutmuşsun. Çok güzel bir haber geliyor. Saçları böyle yukarıda böyle topuz yapmış. Böyle yürüdün mü çok net ve dik yürüyen ve konuştun mu da ne istediğini bilen bir kişinin enerjisi bu. Allah hakkında hayırlısını nasip etsin. Güzel gelişmeler var. Ama sadece iç dünyan çok sıkılmış, çok bunalmış ve çok daralmışsın. Bir şey alıyorsun, satıyorsun, arabanı mı değiştiriyorsun, bir kararlar veriyorsun. Değişim var. Mavi bir renk belirlenmiş. Bu mavi senin uğurlun olsun. Çok güzel. Allah utandırmasın. Genel bir enerjiye seslendim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Sağlık açısından yüksek tansiyonlara dikkat edin. Tansiyon iniş çıkışları çok zorluyor. Kan değerlerinizde biraz düşüklük var. Yorgun, halsiz, hasta gibi hissedebilirsiniz. Bunlara biraz dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.